Videoyu hazırladım.
Kesik ya. <laughs>
Başla başla başla. Abi karnım ağrı girdi diyor hala.
Nasıl soktuysa.
<laughs> Başla Batuhan abi.
Evet gel. Gel. Ananın amına kan amına koyduğumun evladı seni. Ananın amına uçarak kapıyı sokayım. Orospu çocuğu. Ananın amına bu bilgisayarımın içindeki fanları sokayım. Ananın amına işlemci sokayım, götünde yansın. Amına koyduğumun çocuğu. Ananın amına elimi sokayım, beş parmakla böyle amcığını böyle vıcıklayayım. Orospu çocuğu. Ananı alayım böyle tren yolunun üzerine yatırayım. Üzerinden böyle bisikletle geçeyim. Amına koyduğumun çocuğu. Var ya, deprem olsun bir tek sizin ev yıkılsın amına koyduğumun çocuğu. Ananın amına demlik koyayım 35 derece santigratta anneni ısıtayım. Amına koyduğumun çocuğu. Ananın amını ocağa atayım amına koyayım, kızarsın orada orospunun çocuğu. Bekle dur bekle. Dur bekle. Müzik kafana göre, ben şu televizyon sesini de bir kısayım.
A few moments later.
Anneni götürer elini yüzünü gözünü sikeyim.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Come on. Shoulda had them apple bottom jeans boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you